One too many times.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Namepaxs. Bugün sizlerle Redstone devrelerine başlayacağız. Ve ilk olarak bir onu boş verin. Bir köy. Ne oluyor lan? Neyse. Redstone devrelerine başlayacağız ve bunun için ilk önce sürekli kullanmak için bir yanıp sönen devre oluşturmamız gerekiyor. Ve bunun için uygun bloklar ve uygun devreleri alalım. Şunu bir alalım. Bunu genellikle tarlalarda yapmanıza gerek yok. Evet, yok. Tarla içinde redstone devreleri göstereceğim sizlere. Önce böyle değil mi ya? Bir de şunu alalım. Çok küçüktür. 2x3 veya 3x2. Bunu göstereyim. Böyle. Sonra buna basıyor, bunu buraya koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir piston. Kandırma yok. Bir piston. Her zamanki gibi. Hop, böyle tamam. Bu nasıldı lan? Böyleymiş. Buraya bir redstone koyuyorsunuz ve gördüğünüz gibi açıp kapayınca böyle böyle oluyor. Kapatalım. Bunu böyle yapacağız. Pistonları atmak için de kullanabilirsiniz. Redstone'ları altları da olmak üzere böyle koyuyorsunuz. Ve sürekli yanmasını sağlar. Şunun sesini biraz kısalım. Böyle hayvan gibi. Gördüğünüz gibi normalde yanıp yanıp böyle direkt söner bazen. Ama bunda 4, Allah'ım ya Rabbim ya. 4 tane kızıltaşın meşalesi olduğu için birine verip geri alıyor. Şu ya ben niye anlatıyorum işte, böyle olacak. Ama ben anlatayım. Buradaki yenileyici sayesinde şu ikisi açık kalıyor. Bunlar da bunlardan aldıkları enerjiyle yanıp sönüyorlar. Mesela bir şeyde deneyelim. Şu an yanıp sönüyorlar. Bir şeyde deneyelim. Mesela fırlatıcı. Bakalım cidden atacak mı? Camlarımıza koyalım. Hayır, öyle değil, böyle. Koyalım. Şimdi bakalım atıyor. Duracak mı bakalım. Ya git. Gördüğünüz gibi durmaksızın atışıyor. Bu eventler için de uygun bir sistem. Cidden uygun bir sistem. Evet, gördüğünüz gibi uzatmak istemiyorum. Bu kadar. Devre bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bir dahaki Redstone devresinde görüşürüz. Ve şunu unutmadan söylemek istiyorum. Sizlerle Redstone devreleri haricinde bazı videoları keseceğim. Çünkü yeni bir bilgisayar bekliyorum. Onu alınca yeniden videolarımıza başlayacağız. İyi günler.